3 polis memuru aldıkları bir istihbarat üzerine başkentteki Malaya Sadovaya sokağındaki bir peynirci dükkanını kontrol etmek için yola çıktı. İstihbarat bu zamana kadar birçok suikast girişiminden kurtulan Çar II. Alexander'a Narodnaya Volya tarafından düzenlenecek yeni bir suikast girişimiyle alakalıydı. Polisler dükkanı etraflıca incelemişler, yanlış bir şey bulamayıp merkeze dönmüşlerdi. Fakat peynir dükkanının içerisinde kaçırdıkları küçük bir detay vardı. Çar'ın sıklıkla kullandığı güzergahlardan birine doğru uzanan bir tünelin girişi. 19. yüzyıl başlarında Avrupa monarşilerinin karşısında dev bir tehdit vardı. Korsika doğumlu Fransız İmparatoru Napolyon Bonaparte. Yıllarca tüm Avrupa'ya kan kusturdu. Napolyon tehdidine karşı devletler ittifaklar oluşturmaktaydı. Rusya ve Prusya da bu devletler arasındaydı. Zira her ikisi de Napolyon yüzünden oldukça güç durumdaydı. Böyle bir ortamda Napolyon savaşlarının devam ettiği 1814 yılında Berlin'e önemli bir ziyaretçi geldi. Rusya'nın gelecekteki çarı Grand Dük Nikolay Pavlovich. İki ülke arasındaki ittifakı güçlendirmek amacıyla bir anlaşma yapıldı. Nikolay Pavlovich ve 3. Friedrich Wilhelm'in kızı Prusya Prensesi Charlotte evlenecekti. Bu evlilik iki devletin birliğini sağlamlaştıracaktı. Kader Nikolay ve Charlotte'u bir araya getirecek, ikili de birbirine aşık olacaktı. Ekim 1816'da bir başka Berlin ziyaretinde Nikolay ve Charlotte nişanlandı. Charlotte 1817 yazında kendisinden bir yaş büyük olan, gelecekte Prusya'nın kralı ve Alman İmparatorluğu'nun Kayseri olacak Wilhelm'le birlikte Rusya'ya gitti. Rus Ortodoksluğuna geçerek Alexandra Feodorovna adını aldı ve Kışlık Saray'ın büyük kilisesinde Nikolay ile evlendi. Alexandra ilerleyen günlerde eşi için yazdığı bir mektupta tam bir inanç ve güvenle hayatımı Nikolay'ımın ellerine verdim ve o bana bir kez bile ihanet etmedi diyecekti. Alexandra ve Nikolay çiftinin ilk çocuğu hemen ertesi yıl 29 Nisan 1818'de dünyaya geldi. Hem Rusya'nın hem de dünyanın kaderini etki edecek Alexander, Nikolay ve Alexandra'nın ilk oğlu olarak doğdu. O günlerde hiç kimse çocukluk dönemi sakin geçen Alexander'ın Büyük Petro dönemindeki gibi büyük reformlara imza atacağını hayal edemezdi. Henüz 7 yaşındayken amcası Çar 1. Alexander'ın vefatıyla babası tahta geçecek, genç Alexander da Çareviç olacaktı. Alexander'ın yetiştiği Rusya, baskının, sansürün ve değişimin karşısında duran bir Rusya'ydı. Fakat hocası özgürlükçü düşüncelere sahip dönemin önemli şair ve çevirmeni Vasily Zhukovsky'ydi.
Gençlik günlerinde pek alışılmadık şekilde Rusya ve Avrupa'nın genelinde gezilere çıkan Çareviç, ufkunu giderek genişletti. Ayrıca ülke içerisindeki gezi sırasında çok önemli bir isimle tanışacaktı. 80 yıl sonra ailesinin kıyameti olacak sosyalizmin ve devrimin tohumlarını eken sürgündeki yazar Alexander Herzen'le tanışarak ondan etkilenecekti. Herzen'in affedilmesi için babasına özel istekte bile bulunacaktı. 1839'da çıktığı Avrupa gezisinde akranı Kraliçe Victoria ile de tanışan Alexander, seleflerine göre vizyonu geniş bir hükümdar olacaktı. Fakat hükümdarlık için çok sancılı bir döneme denk gelecekti. Çareviç, 35 yaşına bastıktan birkaç ay sonra Osmanlı Devleti ile Kırım Savaşı patlak vermiş, Rusya büyük bir savaşa girişmişti. Avrupa'da dengelerin sarsılmasından çekinen Avrupa'nın hakim güçleri İngiltere ve Fransa, Rusya'ya karşı savaşa dahil oldu. Günden güne kötüye giden savaş Ruslar için felakete dönüşecekti. Ama Çareviç için en kötüsü bu değildi. Babası Çar 1. Nikolay 1855 yılı başlarında hastalanacak, yatağa düşecek ve tedaviyi reddederek zatürreden hayatını kaybedecekti. Savaşın Rusya adına en sıkıntılı olduğu günlerde tahta çıkan Alexander, ateşkes istemek zorunda kalacaktı. Rusya için oldukça ağır şartları içeren Paris Antlaşması'nın imzalanmasıyla Çar Alexander'ın reformlar devri başlayacaktı. Alexander tahta çıktığında Rusya birçok yönden geri kalmış bir devletti. Askeriye, ekonomi, adli sistem gibi konularda derhal reform yapılması gerekiyordu. Çar da Nikolay Milyutin, Alexey Strolman, Yakov Rostovtsev gibi danışmanları da reformların gerekliliğinin farkındaydı. Bu doğrultuda atacağı adımlarla Alexander tarihe özgürlükçü çar olarak geçecekti. Reformların ilki Rus köylüsünü rahatlatacağı umulan serfliğin ilgası oldu. Rusya'da 1700 yılların sonlarından itibaren serflik sistemine bağlı isyanlar çıkmaya başlamıştı. 20 milyonun üzerinde insan serflik sisteminden dolayı az sayıdaki toprak sahibinin hizmetindeydi. Çar, yüzyıllardır Rus köylüsünün en büyük prangalarından olan serfliğe son vermek için çalışmalara başladı. Fakat serfliğin kaldırılmasına karşı olanlar da vardı. Moskova, St. Petersburg gibi kentlerdeki aristokratlar serfliğin ilgası için erken olduğunu iddia etti. Serfliğin kaldırılması durumunda aristokratların iş gücünden yoksun kalacağını, hatta köylülerin kendi toprakları için bile çalışmayacağını, bunun da üretimde düşüşe neden olacağını, Rusya için kötü günlerin yaşanacağını söylediler. Fakat Çar bu sistemin her türlü kalkacağını söyledi. Eğer serflik yukarıdan kaldırılmazsa aşağıdan, yani halk tarafından genel bir isyanla kaldırılacaktı. Çar bütün itirazlara rağmen 1861 yılı başlarında yayınladığı Kurtuluş Fermanı'yla serfliğe bir son verdi. Bu hamle ne kadar iyi niyet ve beklentilerle yapılsa da işler daha da karışacaktı.
Serfliğin kaldırılmasının ardından köylünün durumu daha da kötüye gitti. Rus köyleri ekonomik ve sosyal olarak oldukça karışık bir hale geldi. Köylüler mülkiyet edinme, dava açma ve yerel yönetime katılma hakkına sahip yasal kişiler haline geldi. Fakat ikinci statünün etkileri devam etti. Toprak sahiplerinin köylü üzerindeki otoritesi sona erdi. Fakat köy komünü bu otoritenin bir kısmını devraldı. Köylüler için en kötüsü bu değildi. Serfliğin ilgasının en hayal kırıklığı yaratan yönü toprak dağıtımı ile ilgiliydi. Köylülerin ücretsiz toprak sahibi olabileceklerine dair beklentilerinin aksine kanun, köylünün toprak için eski toprak sahiplerine ya para olarak ya da iş gücü olarak ödeme yapmasını şart koştu. Topraklar aristokratlara aitti. Köylüler paylarına düşen kısım için ödeme yapmak zorundaydı. Hükümet köylüler için toprak bedelinin %80'ini ödeyecekti. Geri kalanı ise köylüler tarafından 49 yıla bölünmüş taksitler halinde ödenecekti. Böylece köylülerin omuzlarına normal vergilerin yanında bir de toprak bedeli taksitleri yüklendi. Halkın serfliğin ilgasına ilk tepkisi çok olumluydu. St. Petersburg gibi büyük şehirlerde kutlamalar yapıldı. Özgürlükçü çar hakkında şiirler yazıldı. Fakat daha sonra ödeme şartlarının net bir şekilde anlaşılmasıyla coşku yerini tepkiye bırakacaktı. İkinci bir ilganın olacağına dair söylentiler dolaşmaya başladı. Bu söylentilerin artmasından ve karışıklıklara sebebiyet vermesinden endişelenen 2. Alexander, resmi bir duyuruyla yeni bir ilganın olmayacağını ve herkesin 19 Şubat kararlarının ve kanunlarının gereklerini yerine getirmesi gerektiğini belirtti. Bu açıklama köylüler ve entelektüeller arasında tepkiyle karşılandı. Rusya'da devrimin tohumları serfliğin ilgasıyla atılacaktı. Serflik kaldırılmış ancak sorunlar çözülmemişti. Bazılarına göre sorunun kaynağı Çar'ın ta kendisiydi. Dönemin yazarlarından Mihail Mihailov bir bildiri yayınladı. Serfliğin ilgasına atıfta bulunan yazar, Çar'ın insanların umutlarını boşa çıkardığını, oysa Rusya'nın on binlerce yıl herkese yetecek kadar toprağı olduğunu, Rusların ne bir çara, ne de bir imparatora, ne bir tanrı temsilcisine, ne de beceriksizliğini kürk ile gizlemek isteyen birine ihtiyacı olduğunu belirtti. Mihailov'a göre Ruslar tarihte yeni bir ilke getirmeli ama bu Avrupa'dakilerden farklı olmalıydı. Konuşma özgürlüğü, basın özgürlüğü, sınıfsal ayrıcalığa son verecek yasal eşitlik ve vergi eşitliği bulunmalıydı. Toprak kişilere değil, ulusa ait olmalıydı. En tepede toprak sahiplerinden, tüccarlardan ve hükümet görevlilerinden oluşan mutlu bir azınlık vardı. Bu sistemi köklü bir şekilde değiştirmek için kanlı ve acımasız bir devrime ihtiyaç vardı. Devrimden sonra gelen hükümet federe bir cumhuriyet olmalı ve bu hükümet ulusal düzeyde büyük ve bölgesel düzeydeki küçük meclislerce desteklenmeliydi. Mihailov sanki gelecekten haber vermekteydi. Fakat Mihailov yayınladığı bildiri yüzünden kürek mahkumu olarak Sibirya'ya sürülecekti.
O günlerde bu tarz düşüncelere sahip tek isim Mihailov değildi. Devrimi arzulayan bir diğer isim Mihail Aleksandrovich Bakunin'di. 1848 ihtilalleri sırasında Avusturya'da tutuklanarak Rusya'ya iade edilen Bakunin, Sibirya'ya sürgün edilmişti. 1861'de Sibirya'dan kaçan Bakunin, Avrupa'ya giderek devrim ve anarşizm hakkında birçok yazı yazdı. Ancak Bakunin, Mihailov'dan farklı düşünüyordu. Ona göre sorun devletti. Sadece Rusya'yı değil, Avrupa devletlerini de eleştiriyordu. Devlet, insanlığın en olumsuz ve en süslü biçimde ifade edildiği kurumdu. Bazı insanların geride kalan herkesi yıkmak, fethetmek ve köleleştirmek için kullandıkları bir araçtı. Sadece kendi vatandaşlarını koruyan, insan hakları, insanlık ve uygarlık gibi değerlere ancak kendi sınırları içinde önem veren bir kurumdu. Bakunin ve Mihailov gibi birçok isim 1860'lardan itibaren Rusya'da ilk fitili yakan isimler olacaktı. Yapılan bir diğer büyük reform ise yerel yönetimlerle ilgiliydi. Ocak 1864'te çıkarılan bir kanunla Zemstvo adı verilen meclisler kuruldu. Zemstvo ile yerel yönetimler güçlenecek, kırsalda halkın ihtiyaçları karşılanacaktı. Ticaret, eğitim, kültür, sanat ve sağlık gibi alanlarda kalkınma sağlanacaktı. Alexander'ın bir diğer önemli reformu yargı alanında olacaktı. Rusya'nın yargı sistemi de yenilendi. Profesyonel yargıçlık ve jüri sistemi getiriliyor, toplumsal adaletin sağlanması yolunda önemli adımlar atılıyordu. Eğitim alanında da iyileştirmeler yapıldı. 1860'tan önce Rusya birkaç iyi üniversiteye sahipti. Ancak diğer kademelerde dağınık bir eğitim sistemi vardı. 1858'den itibaren kurulan komisyonlarla reform hazırlıkları başladı. Alexander ilk olarak üniversiteleri özel kurumlar haline getirdi. Üniversite rektörünün öğretim üyelerinden oluşan bir konsül tarafından, dekanların ise ilgili fakültelerce seçilmesini kabul etti. Üniversitedeki eğitim için yurt dışından getirilen yayınlar sansüre tabi değildi. Haliyle muhalefet üniversiteden başlayacaktı. Ayrıca ortaokullar kadınlara da açılacak, bazı kadınlar üniversitede derslere katılabilecekti. 1856'da öğrencilerin nüfus oranı %0,7 iken 1878 yılında bu rakam %1,20'lere çıktı. Ancak her zaman olduğu gibi iyi eğitim muhalefet demekti. Bu öğrencilerin bir kısmı 1900'lü yıllarda devrim hareketine katılacaktı. Reforma en çok ihtiyaç duyulan alanlardan birisi de askeriyeydi. Kırım Harbi'nde eleştirilerin hedefi haline gelen ordu bu dönemde yeniden düzenlendi. Askeri reformlarda Kırım Harbi'nde yaşananlar önemli bir rol oynadı. Zira Rusya çok büyük ama çok zayıf bir orduya sahipti. Modern, iyi eğitimli ve teçhizatlı Avrupa ordularıyla rekabet edebilecek seviyeden çok uzaktı. Zorunlu askerlik o zamana kadar sadece köylüler için geçerliydi. Toprak sahipleri tarafından seçilen serfler 25 yıl boyunca askerlik hizmetine alınıyordu. Haliyle ordu vasıfsız, moralsiz ve yeteneksiz askerlerle dolu bir hale gelmekteydi. Çar'ın savaş bakanı olarak seçtiği Dimitri Milyutin önderliğinde başlayan askeri reformlarla Rus ordusu zorunlu askerliğe geçecekti.
1874 yılında çıkarılan asker alımı kanunu Rus ordusunun çehresini değiştirecekti. 20 yaşına gelen gençler askeri hizmet için kura çekecek, şanslı olanlar ordudan muaf olacak, gönüllü birliklere kaydolacaktı. Gönüllüler için askerlik süresi 3 aydan 2 yıla kadar değişebilecekti. Orduya yazılanların askerlik süresi ise toplam 15 yıldı. 6 yılı orduda aktif eğitim için sürekliydi. Geri kalan 9 yıl ise rezervde harcanacaktı. Nikolay döneminde askerlik süresi 30 yılın üzerine bile çıkabilmekteydi. Hem askeriyenin masrafları azalmış olacak hem de tarım gücü büyük bir darbe yememiş olacaktı. Rusya bu reformların ekmeğini çok kısa bir süre sonra 93 Harbi'nde yiyecekti. Çar Alexander'ın bu reformları Rusya'nın kabuğunu değiştirecekti. Ancak reformlar iç politikada Rusya'ya barışı getiremedi. İlerici sosyal ve idari reformlarına rağmen şiddetli bir muhalefetle karşılaşmış, bu dönemdeki tepkiler devrimci hareketlerinde önünü açmıştı. Devrimci görüş büyük ölçüde Raznochintsy denilen karmaşık yapılı bir toplumsal sınıfın içerisinde yaygındı. Bu sınıf orta veya yüksek tahsil görmüş köylü ve tüccar ailelerin, kiliseye girmek istemeyen ruhban sınıfına mensup kişilerin, baba mesleğini yapmak istemeyen alt dereceli bürokratların ve artık eski güçlerinden yoksun soyluların çocuklarından oluşmaktaydı. Eğitimde yapılan reformlar, öğretmen sayısındaki artış, gazete ve dergi basımındaki yükselişle beraber bu sınıfta büyüyecekti. Radikallerin ve devrimci liderlerin büyük bir kısmı üniversite öğrencilerinden oluşuyordu. Öğrencilerin çoğu yokluk içerisindeydi. Ortalama bir öğrenci yarı açlık sınırında yaşamaktaydı. Hayatını ya üniversitede ders vererek ya da kitap çoğaltma işleriyle uğraşarak kazanıyordu. Aç ve yoksul durumdaki öğrenciler sadece Çar'ın daha radikal reformlar yapmasını istemiyor, toplumsal bir devrimi de arzu ediyordu. Çar Alexander'ın gençlik günlerinde Rusya'yı gezerken tanıştığı, hatta babasından affedilmesini dilediği sürgündeki Alexander Herzen, o günlerde Londra'da Kolokol adında bir gazete çıkartıyor, Çar'ı zehir zemberek eleştiriyordu. 1862 bildirisiyle Rus gençliği terörizme çağrılıyor, hükümet üyelerinin ve onun politikalarının destekçilerinin öldürülmesini istiyordu. Bu doğrultuda ilk girişim 1866 yılında yaşanacaktı. Moskova Devlet Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Nikolay Andreyevich Ishutin, öğrenciler arasında Çar'a ve rejime karşı gizli propaganda yapmaktaydı. Bu söylemlerden etkilenen kuzeni Dimitri Karakazov harekete geçti. Alexander'ı öldürmek için plan yaptı. Sarayın yaz bahçesinden çıkarken Çar'a ateş eden genç, Çar'ı ıskalamıştı. Dimitri anında polisler tarafından yakalandı. Kendisiyle konuşan Çar, Dimitri'ye Polonyalı mısın diye sordu. Dimitri başı dik bir şekilde safkan Rus olduğu yanıtını verdi. Bu önemli bir kırılma anıydı. Zira kurşun bir isyancı gruptan veya başka bir millet tarafından değil, özbeöz bir Rus tarafından sıkılmıştı.
Karakozov, Çar'ı öldürmenin bir halk isyanı başlatacağına inanmıştı. Hiç olmazsa hükümeti zayıflatıp daha ileri reformların yolunu açacağını düşünmüştü. Fakat gelişmeler hiç de sandığı gibi olmayacaktı. Çar Alexander'ın reformcu tarafı giderek yavaşlayacak, hükümette liberaller yerini muhafazakarlara bırakmaya başlayacaktı. Devlet artık bu muhalefet hareketlerine karşı çok daha sert bir tavır alacaktı. 1870'li yıllara gelindiğinde muhalifler, radikaller ve devrimciler yeni bir kimlikle tanınacaktı. Narodnik söylemi günden güne yaygınlaşacaktı. Rusça, halkçı anlamına gelen bu kavram rejim karşıtlığının sembolü olacaktı. Narodnikler köylülüğü monarşiyi devirecek devrimci sınıf olarak görüyordu. Mesele halkla ilgiliydi. O zaman dertlerini anlatmak için halka gidilmeliydi. Yeni örgütler kuruldu ve bunların üyeleri genç radikallerin halka gitmesi gerektiğine karar verdi. 1874'te binlerce kadın ve erkek köylü toplumuna uyum sağlamak amacıyla köylere gitmeye başladı. Siyasi hedeflerini uzak geleceğe erteleyen radikaller fikirlerini yaymaya çalıştı. Ancak bu girişim tam bir felaketle sonuçlanacaktı. Köylüler en iyi ihtimalle gelenlere aldırmıyordu. Toplumun özellikle üst sınıflarından gelenlere karşı kuşkuyla bakıyorlardı. Pek çok köylü gelenleri polise ihbar etti. Halka gitmek olarak tanımladıkları bu eylem tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Devlet de bu harekete karşı hiç iyi bakmayacaktı. Harekete katılanların pek çoğu tutuklandı ve hapse atıldı. Fakat bu süreçteki davalarda devlet için felaket olacaktı. Mahkemeye çıkarılan mahkumlar Rus halkının sefaletine dair coşkulu açıklamalar yaparak insanları etkilemeye başlayacaktı. Narodniklerin çoğu artık toplumsal devrimin Rus otokrasisi yıkılmadan gerçekleşmeyeceğine inanıyordu. Bu yüzden radikal toplumsal fikirlerini yaymaktan vazgeçtiler. Siyasi devrimin ve en önemlisi devlete karşı bir terör programının propagandasını yapmaya giriştiler. Özellikle bu yolu izleyecek bir örgüt, Narodnaya Volya yani Halkın İradesi örgütü çok ses getirecekti. Terörün hedefi sadece devlet görevlileri olacaktı. Siyasi kontrolden ve baskıdan sorumlu polisler, valiler, bakanlar ve bizzat Çar'ın kendisi hedef alınacaktı. Ancak Çar kadere ve Tanrı'ya inanmaktaydı. Çar, devlet adamlarına karşı girişilen suikastlara tepki vermekte acele etmedi. Her zaman yaptığı gibi yanına yalnızca bir kazak mangası alıp Petersburg'da at sürmeye devam etti. Daha büyük önlemler almayı reddetti. Birkaç başarısız denemeden sonra terör eylemleri Kışlık Saray'a kadar ulaştı. Stefan Halturin adındaki bir devrimci 1880 yılı başlarında marangoz kılığında saraya sızmayı başardı. Patlattığı bombayla pek çok askeri ve muhafızı öldürdü ama Çar'ı ıskalamıştı.
Çar bu işin polis baskısıyla çözülmeyeceğine inanmaya başlamıştı. En iyi çözümün halkın hoşnutsuzluğuna sebep olan faktörleri ortadan kaldırmak ve sorunun köküne inmek olduğuna inanan Mihail Loris Melikov'u İçişleri Bakanlığı'na getirdi. Şubat 1881'de topluma hükümetin gerçekten reform yapmaya niyetli olduğunu göstermek, ülkeyi terör ikliminden kurtarmak için yeni bir reform programı oluşturması kararlaştırıldı. Ancak kader Rusya'ya başka bir yol çizmişti. Defalarca kez gerçekleşen suikast girişimlerinin sonu gelmemekteydi. Polis, Çar'a yönelik suikast girişimleriyle ilgili gün aşırı yeni ihbar almaktaydı. 1881 Şubat'ında 3 polis memuru aldıkları bir istihbarat üzerine başkentteki Malaya Sadovaya sokağındaki bir peynirci dükkanını kontrol etmek için yola çıktı. İstihbarat bu zamana kadar birçok suikast girişiminden kurtulan Çar II. Alexander'a Narodnaya Volya tarafından düzenlenecek yeni bir suikast girişimiyle alakalıydı. Polisler dükkanı etraflıca incelemişler, yanlış bir şey bulamayıp merkeze dönmüşlerdi. Fakat peynir dükkanının içerisinde kaçırdıkları küçük bir detay vardı. Çar'ın sıklıkla kullandığı güzergahlardan birine doğru uzanan bir tünelin girişi. Bu tüneli kullanarak Malaya Sadovaya sokağına döşeyecekleri bombayla Çar'ı öldürmeyi planlayan grubun alternatif güzergahlar içinde yedek planları vardı. Bu planlardan biri 1 Mart 1881 günü Çar'ın askeri birlikleri teftiş etmek için yola çıktığı öğrenilince hayata geçirilecek olan plandı. O gün Çar'ın at arabası Yekaterina kanalının doğu kısmına geldiğinde civarda beklemekte olan bomba ekibinden Nikolay Risakov'un at arabasına fırlattığı bomba arabayı dağıtarak yoldan geçen iki kişiyle Çar'a eşlik eden bir askeri öldürdü. Fakat Çar ufak yaralarla arabadan çıkabilmişti. Acilen Kışlık Saray'a gitmek yerine ne olup bittiğini görmek için arabadan dışarı çıktı. Çar, ikinci bombacı Ignati Grinevitsky'ye beklediği fırsatı vermişti. Ignati yanındaki bombayı Çar'a fırlatmayı başardı. Bu kez ölümcül yaralanan Çar'ın son sözleri şunlar oldu. "Soğuk, çok soğuk. Beni saraya götürün. Orada öleyim." İkinci Alexander hemen Kışlık Saray'daki odasına getirildi. Saraydaki üç doktorun müdahale etmeye çalıştığı yaralar çok ağırdı. Çar'ın sağ bacağı kopmuş, sol bacağı darmadağın olmuş, yüz ve kafa bölgesi de çeşitli yaralar almıştı. Tedavi sırasında odaya giren Çar'ın yeni eşi Prenses Yuryevskaya'nın ağlayarak Çar'ın adını haykırışı bütün sarayda yankılanmaktaydı. İkinci Alexander'ın son nefesini verdiği bu dehşet anları sırasında aynı odada bulunan iki kişi daha vardı. İkinci Alexander'ın oğlu Alexander ve torunu Nikolay. Rus İmparatorluğu'nun başına sırasıyla geçecek ve imparatorluğun geleceğini belirleyecek olan iki isimdi.
Bu terör eyleminin yarattığı atmosferin de etkisiyle 3. Alexander olarak tahta çıkacak olan yeni çar, ilk günden itibaren babasının öcünü almaya ant içip her türlü reforma kapıları kapatacak, çok ama çok sert bir rejim oluşturacaktı. O günden sonra Rusya için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Artık geri dönülemez yola girilmişti.